Galatasaray'da Okan Buruk eleştiriliyor yine. Niye? Saint Gilloise'a kendi elleriyle vermiş maçı. Peki siz teknik direktörsünüz. Yedek kulübenize baktınız mı? Bir bakıyorsunuz. Normalde arkanızda Icardi olur, Sara olur, Şalay olur, Singo olur. Hamle oyuncularınız olur. Ama bir bakıyorsunuz tek tanınan oyuncunuz Ahmet Kutucu. İki kaleciyi geçiyorum. Batuhan'la Günay'ı geçiyorum. Bir de Arda Ünyay var. Diğer futbolcular no name. Ne yapardınız? Nasıl bir hamle yapacaktınız? Vay efendim Icardi niye doksan dakika sahada? Ne yapacaktınız? Kimi alacaktınız? Galatasaray nerede çöktü biliyor musunuz? Neden kaybetti? elli ikide elli üçte kim sakatlandı? İsmail Jakobs. Jakobs sakatlandı, Galatasaraylı futbolcular eyvah dediler. Eyvah dediler. Promis'in golünde falan yenilmedi Galatasaray. Galatasaray Jakobs'un sakatlanmasından sonra eyvah dediler. Üzerimizde kara bulutlar var, doğru. Tribündekiler çöktü, top toplayıcılar çöktü, Galatasaraylı futbolcular çöktü. Herkes dedi ki eyvah. Tribündekiler bile birbirlerine bakmaya başladılar. Sen de mi sakatlanacaksın diye. Galatasaray'ın sıkıntısı sadece ve sadece sakatlar ve eksikler. Bu kadar. Hakem olayı ayrı. Ama Galatasaray'da önce en büyük sorun bu. Hakemi saymayalım bile.